Hepimizin evlere kapandığı bugünlerde Netflix bizler için bir eğlence kaynağı haline geldi.
Peki nedir bu Netflix? Netflix'in tarihine bakacağız, diğer platformlarla olan rekabetine bakacağız, Türkiye'de neler yaptıklarına ve bundan sonra neler yapacaklarını konuşacağız.
Bu arada bildikleriniz varsa aşağıdaki sabitlenmiş yorumdan istediğiniz kısmı atlayabilirsiniz.
O zaman biraz sizlere Netflix'ten bahsedelim. Efendim bizler yemedik, içmedik. Zaten Emre de burada Barış Özcan vari bir şekilde duruyor. Emre, Otancım, sence Emre de çok Barış Özcan'a benzemiyor mu? Ben bugün Emre'yi çok Barış Özcan'a benzettim. He?
Katılıyorum ya. <laughs> Bence de benziyor olabilir yani.
Adam zaten kendini o bilgi verici havasıyla çok Barış Özcan havası da var yani.
Gözlükleri de takınca tamam yani.
O tam görmeden Barış Özcan diyorsun, yani bilemiyorum.
Adam sonuçta malzemeyi biliyor canım.
doksan yedi yılında Reed Hastings ve Mark Randolph tarafından bir D V D kiralama şirketi olarak kuruluyor.
Hiç duymadım bu isimleri daha önce.
<laughs> Emre cahilliğine yan ya. Adam cahilliğiyle ben duymuştum efendim.
Duydun da ne oldu? Okumaya çalışsan okuyabilecek misin acaba?
Hemen söylüyorum. Reed Hastings ve Mark Randolph. Doğru söyledim mi Otancım?
Doğru efendim.
Doğru. Reed Hastings ve Reed pardon. Reed Hastings, Mark Hastings ve Reed Hastings ve Mark Randolph.
doksan sekiz yılında aslında hizmete başlıyor ve o çalışan ve sadece dokuz yüz yirmi beş D V D ile.
Nereden nereye o zaman ya?
Vay be adamlar.
otuz çalışanla başla şimdi tüm dünyaya.
Şimdi yüz doksan tane ülkede varsın. O zaman sadece otuz tane çalışanla başlıyorsun. Ve dokuz yüz yirmi beş D V D değil mi Otancım?
Evet, dokuz yüz yirmi beş D V D doğru efendim.
Vay be.
Tırnaklarıyla kazıya kazıya gelmişlerdi.
Kazıdık tırnaklarla dedikleri bu olsa gerek efendim.
Kimlerdi o gelenler?
<laughs> Hemen söylüyorum. Reed Hastings ve Mark Randolph tarafından kurulmuştu.
Ben ve babam.
Evet, tebrikler Şeman.
Emreciğim bunu hiç hayatım boyunca unutmayacağım bilgi bu çünkü.
iki bin yedi yılında ise internet üzerinden izlemeyi aktif hale getiriyorlar. Ee,
Vay, iki bin yedide, iki bin yedide ilk defa internet üzerinden izlenebiliyor.
evet, yani aslında abonelik alıyorsun ve dört D V D gönderiyorlar sana posta yoluyla. Sen de postayla geri gönderip geri alıyorsun. Geri gönderip geri alıyorsun. Geri gönderip geri alıyorsun. Böyle işte.
Abi eskiden aslında bu bizde de vardı. Sadece bir adı yoktu. Şimdi bizim orada D V D ve C D'ciler vardı abi. Gidip C D kiralıyordun. Sonra kiraladığın C D'yi yarın geri getiriyordun. Çok da şeydik yani. Hani çizmedin şey falan. Bir, tabii öncesinde bir kontrol ediliyordu. Adamlar adını Netflix koymamışlardı sadece. İşte bak gavurun aklı.
Kendi bilgisayarına kopyalıyordum falan.
Aynen kendi bilgisayarını kopyalıyordun. Ah be, her şeyde olduğu gibi burada da şeyi tabii çözmüşüz. Sonunda.
O zaman Amerika'da şöyle bir durum var. Bu bizim bütün gittiğimiz C D'ciler, D V D'ciler yani tek bir şirkete bağlı. Blockbuster'a bağlı değil mi?
Evet, tam olarak öyle.
Anladım.
Aslında Netflix'in yaptığı sistem tam olarak bizim V C D'ciler gibi değil.
Hı hı.
Onlar postayla gönderiyor. Abonelik alıyorsunuz.
Hı hı.
D V D kiralamıyor.
Hmm.
İzleyicilerinin tercihlerine göre filmler önermeye bile başlamışlar. Birbirlerine film önertiyorlarmış. iki bin on yılında iPhone uygulamasını, iki bin on birde ise Android uygulamasını çıkartıyorlar ve ardından da oyun konsollarına da geliyor sistem.
Peki Android'de ilk başta bütün cihazlar üzerinden mi gidiyor? Çünkü benim bildiğim Android'de beş tane modele uygulanabiliyordu.
Evet, iki bin on birde böyleydi ama şimdi günümüzde neredeyse mikrodalga fırın, buzdolabı ve ütüye kadar her şeye gelmiş durumda Netflix uygulamaları.
Benim ütüden izleyen arkadaşlarım var. Tost makinesinden de.
<laughs>
Yani tele- televizyona kötü olunca hani tost makinesi ütüyle çekildi fotoğraf falan derler ya.
Hı hı. Aynen.
Açıklama da yapayım da efendim, bazen anlaşılmıyoruz çünkü.
Bayağı yaygın bir kullanım.
Yani inşallah gülen olur.
iki bin onda Kanada, iki bin on birde Latin Amerika, iki bin on ikide ise Avrupa'ya yayılıyor Netflix.
Vay be, Avrupa'da da zaten hiç şaşırmayacağımız gibi genelde İngilizce içerik ürettiği için ilk başta İngiltere ve İngiltere çevresindeki diğer bazı İskandinav ülkelerinde yayınlanıyor.
Doğru biliyorsunuz. O zaman ilk ödülünü biliyor musunuz Netflix'in aldığını?
Ee, ben biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Ya nasıl biliyorum ya? Emre Barış Özcan dedim ve yanımda cahil kaldın ya. Emmy Primetime ödülü alıyordu.
Evet, mühendislik dalında Emmy Primetime ödülü alıyor.
Yes.
iki bin on ikide oluyor bu da arkadaşlar.
Yes.
iki bin on ikide.
iki bin on iki.
iki bin on ikide.
Ama zaten bundan sonra ödülleri doyamıyor. Yani en son iki bin on dokuzda yüz on iki Emmy ödülüne aday gösteriliyor.
Vay.
Oscar'da tartışmalara sebep açıyor. Bunun üzerine de hemen Emre hocama dönmek istiyorum.
Emre evet, Oscar tartışması deyince Emre kendisi iyi bir sinema araştırmacısı olduğu için daha öncesinde bize direkt bireysel sohbetlerimizde bu konuyla ilgili bilgiler vermişti zaten.
Evet. Evet.
Size de paylaştım.
Steven Spielberg gibi bazı büyük yönetmenler çıkıyorlar ve diyorlar ki Netflix'in Oscar ödüllerinde değil Emmy ödüllerinde yer alması gerektiğini söylüyorlar. Çünkü sinema salonlarında gösterilmiyor. Daha çok televizyon uygulaması gibi çalıştığı için, çevrim içi bir platform olduğu için sinemanın genel kurallarına daha böyle geleneksel baktıklarından onu Oscar ödüllerinde yarışmaması gerektiğini söylüyor. Aslında baktığımızda birçok ödül de adaylık da Netflix almış durumda.
Ee, Oscar tartışmasıyla ilgili benim de birkaç söyleyeceğim bir şey var. Şimdi bu Oscar tartışmasındaki adamların en büyük meselesi zaten şu değil mi? Hani işte Oscar'da aday olacak film bir sinema salonu üzerinden gösterilmesi gerekiyor. Sinema salonunda gösterildiği zaman bir sinema filmi değeri görüyor. Ama Netflix ürünlerini bunun içine koymamıza gerek yok. Çünkü Netflix ürünleri sadece internet üzerinden yayınlanıyor, bir platform üzerinden yayınlanıyor ve bunun televizyon ödüllerinin işte Emmy gibi ödüllerde, televizyon ödüllerinin olduğu yerlerde gösterilmesi gibi bir şey tartışıyorlar aslında benim bildiğim.
En son akademinin başkanı John Bailey bir açıklama yapıyor. Diyor ki işte gerekli maddeyi Kaldırmıyoruz, olduğu gibi kalıyor ve Netflix'te Oscar ödüllerinde yer alabilir diye bir açıklama yapıyor. Mevzu bu şekilde bağlanmış oluyor aslında.
Ee, benim bildiğim birkaç Netflix orijinali de aynı zamanda sinemada da yayınlandı zaten.
Ama şimdi Netflix'in mesela şöyle bir tarafı da yok mu? Netflix'te mesela bir tane bir sinemada yayınlanmış bir film bir süre sonra Netflix'te de yayınlanmaya başlıyor. Hatta bir ara Türkiye'de de bazı çekilmiş sinema filmlerinin gişelerini düşürdüğü için böyle tartışmalara yol açtı. Yani Netflix normalde olmasından daha önce yayınladığı gibi böyle bazı tartışmalar yaşandı. Türkiye'deki bazı sinema filmleri için de bu oldu. Ama ben bu durumu şöyle görüyorum. Yani şimdi birazcık dünyada bir şeyler değişiyor. Hele bir de bu pandemi dönemi bize şunu daha net ifade etti. Bence Netflix gibi e, Netflix, Netflixçiler, Netflix, Netflix gibi bazı platformlar artacak ki zaten bunların yerel iz düşümlerini de görüyoruz.
Netflixçiler.
Türkiye'de bile var. Blue T V gibi. Bunlar artacak ve bu tür ödüllerde biz bunları daha çok görüyor olacağız. Tartışmalar birazcık bitmiş olacak.
Birkaç bilgi daha size vereyim arkadaşlar. Netflix'in ilk orijinal dizisi üç Primetime ödüllü House of Cards, Amerika dışında ilk ürettiği dizi de Narcos.
Narcos zaten heyecanla izlediğimiz bir diziydi. Ben bu bilgiyi mesela bilmiyordum. Bunu ilk defa duydum. Narcos'u yani. Ama gerçi doğru. İlk olarak zaten Latin Amerika'ya açılıyordu değil mi? Dışarıya ilk çıkacağı zaman.
İngilizce konuşan Kanada'yı saymazsak evet, ilk başta Latin Amerika'ya açılıyor.
Ha, ilk olarak öyle, evet.
Doğru.
Daha sonra Avrupa. Avrupa'daki diziler falan da başlıyor.
Ve iki bin yirmide de ne yazık ki Türkiye'deki bir aylık ücretsiz abonelik kaldırılıyor arkadaşlar.
Yani bu bilgiye gerçekten hiç şaşırmadım. Az önce o, bu arada korsana ne kadar karşı olduğumuzu herkes iyi biliyor. Az önceki o korsan geyiğinden zaten bu anlaşılır bir şey. Her yerde efendim korsancılığımızı bir şekilde araya sokmaya çalışıyoruz. Benim bunu yapan zaten arkadaşlarım vardı. üç dört tane ayrı hesap açıp ayrı banka hesabından falan girip gerçekten Netflix'e üyelik alan bazı arkadaşlarım olmuştu. Kendileriyle arkadaşlarımı kestim zaten. Şu an konuşmuyorum.
Ama ne yapalım abi, bizim de mesela bir sürü kredi kartımız var, bir sürü mail hesabımız var. Onlar boş boş dursun mu? Netflix'te kaşınmış birazcık diyeyim ben.
E, no, durmasın durmasın canım. Zaten bizim öyle hesaplarımız olmadığı için fakir işi nedir? Ya abonelik alırsın ya almazsın. Bak ama zenginin kafaya neye çalışıyor yani? Diyor ki benim birkaç tane daha hesap kartım var, bankamatik kartım var. üç ay öyle halletsem, dört ay böyle hanımdan gitse, iki ay çocuğun üzerinden, üç ay komşu falan derken adam bir yılı böyle götüreceğini hesaplıyor. Helal olsun. Yapın arkadaşım. Bunu da yapın. Adamlar aldı zaten. Her şeyi gördüm.
iki bin on altıdan beri Netflix Türkiye'de yayında ve şimdiye kadar da üç tane yapımı oldu. Duydunuz mu bu yapımları arkadaşlar?
Evet, duyduk.
Ben de duydum. Üçünü de duydum zaten.
Hakan Muhafız, Ottoman.
Atiye ve Ottoman.
Evet, Ottoman'ı beraber izlemiştik zaten Şirvan'da.
Aynen biz birlikte izledik. Hatta bir solukta izledik. Enteresandır. Bayağı Otan'ın milliyetçi damarları kabardı. Çok acayip.
Bu arada ben diğer e, iki diziyi de izledim. Hakan Muhafız'ın ikinci sezonunu izlemedim henüz. Ama yani bence aldıkları yorumların ötesinde güzel diziler yani. İzlenmeye değer. Hani en az on üzerinden yedi sekiz alacak diziler benim gözümde gibi
Ya ben Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya aslında beni çok fazla çekmedi iki dizide. Şundan kaynaklı. Kesinlikle tamamen e, Türkiye'deki televizyondaki dizilerden kat ve kat daha iyi, daha iyi olduklarına eminim tabii ki ama şöyle bir şey yarattı bende. Şimdi ben mesela fragmanlarına baktım. Özellikle Hakan Muhafız'ın bir tane fragmanı dönüyordu ya ilk başta daha çıkmadan. O bir işte yumruk yumruk işte elin oradan çıkması falan.
Bir,
Oldukça kötü birkaç kurgu ve aynen iyi bir şekilde çalışılmamış bir kavga sahnesi vardı aslında.
bir kavga sahnesi.
Ben böyle hani bu dizilere falan bir bütün olarak bakmaya çalışıyorum. Aslında hikayeye baktığın zaman tanıtım açısından ya da kültürel açıdan ikisi de oldukça iyi. Ama bazı noktalarda eksik bırakılmış tarafları olduğunu gördüm. Özellikle Atiye ile ilgili de bazı oyunculuklarla ilgili birkaç bir şey duymuştum zaten. Biraz daha bizden uzakta, evet bizim kültürümüz üzerinden bir şey anlatılıyor ama içerikte oyunculuğa falan baktığın zaman şöyle bir şey görüyorsun bu sefer. Bizden daha uzakta bir şey görüyorsun.
Biraz cilalı mı acaba?
Ya aslında hani <laughs> ben izlediğimde çok ben bir şey görüyordum.
Ama sen zaten
Yani Atiye'yi izlediğimde yani böyle yarı Türkçe yarı İngilizce konuşan Atiye'nin kız kardeşi tam bir bendim yani.
doğru Otan, zaten sen Amerika'da uzun yıllar yaşamış bir insansın. Bir yıl.
Ama uzun bir yıl yani.
Tabii abi, uzun süre bir yılda, bir yılda neler oluyor ki? Üç ayda ne hallere geldik?
Evet.
<laughs>
Birçok yönetmenin ve yapımcının da hayali Netflix'e bir prodüksiyon yapmak. Ee, peki Netflix Türkiye'ye ben bir dizi yapmak istesem ya da bir film yapmak istesem ne tarz kriterlere baktıklarını biliyor musunuz arkadaşlar?
Netflix Türkiye tarafından yapılan açıklamalara baktığımızda seçtikleri içeriklerin, işte senaryoların daha çok Türkiye'nin kültürel, yerel değerlerini aktarmak istediklerini söylüyorlar aslında. Yapılan işlere de baktığımızda anlayabileceğimiz bir şey zaten. İşte Hakan Muhafız İstanbul'da geçen bir dizi. Onun dışında Atiye dünyanın en eski yerleşim yeri olan Göbekli Tepe'yi konu edinmiş hikaye zaten. Öyle olduğu için hedefledikleri şey yerel hikayeleri dünyaya sunmak, yani tüm dünyaya sunmak.
Biliyorsun Otan'cığım, yeni bir tane dizi çıkıyor. Aşk yüz bir, bir sürü tartışmayla birlikte ortaya çıktı.
Evet, mesela Aşk yüz bire baktığımızda fragman ve işte yazılanlar, yapılan açıklamalar üzerinden o yerel olan bir şeyi çok fazla anlatacak bir hikaye, bir dünyası yokmuş gibi geliyor bana.
Şimdi Türkiye'deki okul yapısıyla ama yurt dışındaki okul yapısı çok farklı.
Evet.
Bizde ülkede sonuçta üniformalar yok. Okuldaki o ayağa kalk otur sistemi bile çok farklı.
Evet.
Hocaya gö- gösterilmesi beklenen saygı durumu. Hem de doksan sekizde geçiyor hikaye. Yani bence düşündüğünüzden daha fazla şey aktarıyor olabilir aslında yabancı bir insana.
Benim için mesela heyecan verici taraflarından biri ve dikkatlice izleyeceğim taraflarından biri şu. Ha, dizinin doksanlı yıllarda geçiyor olması. Geçmişe dönük bir hikaye. Netflix'te özellikle yabancı yapımlarda bunu izlediğimizde çok dikkat ediyoruz. Mesela geçmişe dönük bir hikaye, o zamanın bir kültürüyle ilgili bir şeyi bahsediyor ya. Biz de çok uzak değiliz aslında doksanlı yıllara. Sadece o dönemki lise ortamına da iyi bir şekilde veriliyor olması lazım. Burada aslında biraz iş Sanat çalışmasına da çok düşüyor. Orada işte sanat yönetmenlerinin çok iyi bir iş çıkarmış olması gerekiyor. Onun dışında kostümün orada çok iyi bir şekilde ortaya çıkarılmış ve gösterilmiş olması gerekiyor. Bu anlamda da evet baktığın zaman ilgi çekici taraflarından biri de oluyor diyebiliriz.
Evet, yeterli prodüksiyon da sağlanıyordur. Yeterli bir bütçeleri de vardır bunun için diye düşünüyorum. Netflix'in bu dördüncü Türkiye'deki yapımı Aşk yüz bir, doksanlarda geçen bir lise hikayesi. Beş tane liseli arkadaşı konu alıyor. Bunlar genel olarak okulda uyum sağlayamayan öğrenciler. Biraz belalı tipler yani anlayacağınız. Ve en sevdikleri ve onları koruyup kollayan hocaların okuldan tayin olacağını öğrendiklerinde biraz etekleri tutuşuyor. Bunlar da okuldan ayrılmasın diye beden eğitimciye aşık edelim, hocamız burada kalsın, müdür de bizi okuldan atamasın gibi bir plan üretiyor.
Hikayede şöyle bir şey görüyorum ben. Zaten hani bir tartışmada çıktı ya bir karakterle ilgili. Bir grup öğrencinin okul içerisindeki ötekileştirilmesi ve her birinin zaten kendince öteki olan bir tarafı var. Fragmanda ondan ufak ufak bahsediyor. Onların ötekileştirilmesiyle birlikte sadece bir sevgi nesnesi olarak gördükleri hocaların okuldan ayrılması tehlikesiyle ne yapıyorlar? İşte yeni gelen bir hoca var. Oradan da zaten hafif bir romantizmle işi bağlayarak o tartışmalardaki gibi çok büyük bir politik okumanın olacağını zannetmiyorum. Öteki kavramına bir şekilde bir dokundurma var. Osman karakteriyle ilgili bir tartışma çıktı ya bu tweet üzerinden.
Evet.
Osman karakterinin işte bir tweette L G B T bayrağı ve gay olduğu ile ilgili bir açıklama geldi. Bir de Osman mücadele ediyor gibi bir şekilde, değil mi?
Hı hı.
Bir L G B T örgütü içerisinde Osman'ın bir de mücadele ettiği bir kanal var gibi gösteriyor. Ben o kadar net bir şekilde yapacaklarını zannetmiyorum. Çünkü daha öncesinde de bu ilk defa olmadı ki Türkiye televizyonlarında daha öncesinde de eşcinsel bireylere, trans bireylere yer verilmişti. Ama o nasıl verildi? Daha soft bir şekilde. Belki bir komedi unsuru olarak kullanıldı. Ya da belki işte atıyorum bir seks işçisi olarak kullanıldığı gösterildi. Sıra başka bir şekilde mücadele eder bir şekilde gösterilmedi. Keşke gösterilse.
Geçenler Love yüz bir Twitter hesabından bir tweet atıldı. Bu tweette L G B T bayrağı, Osman ve soru işareti yazıyordu. Bir de Osman karakterinin fotoğrafını koymuşlar. Twitter'da bu tweet bir tartışma noktasına geldi. Hem dizinin yayınlanacağı gün Ramazan ayının ilk gününe denk gelmesi sebebiyle hem de Osman isimli bir karakterin eşcinsel olması sebebiyle bir tartışma döndü. Bunun üzerine Netflix Türkiye'nin kendi orijinal hesabı bizim söylediklerimizin dışındakilere itibar etmeyin diye bir tweet atarak bu tartışmayı sonlandırdı gibi. Bakalım önümüzdeki günlerde dizi yayınlandıktan sonra neler olacak.
Evet arkadaşlar, Aşk yüz biri izleyeceğiz. Sizler için yorumlayacağız. Eğer başka istediğiniz herhangi bir dizi, platform, içerik varsa bizlerle yorumlarda paylaşın.
Arkadaşlar beğendiyseniz likelamayı, abone olmayı, üye olmayı lütfen unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.
Sağlıcakla kalın.